Ya demek ki iyi çocuktun. Bende de çok güzel iyi çocuk hediyeleri var. Tam yerine geldin bak.
Anneciğim yılan.
<laughs> Anneciğim ya, salak çocuk. Gerizekalı. Sıradaki gelmiş bile. Söyle bakalım, sen bu sene kötü bir çocuk muydun?
Hayır, çok iyi bir çocuktum Noel Baba.
İyi bir çocukmuş. Bir de bunu gururlanarak söylüyor. Salak çocuk. E o zaman hemen sana çok güzel bir iyi çocuk hediyesi vereyim. <laughs> Aa bak ne var burada. <laughs> Defol git buradan. Aptal çocuk. Sıradaki. Gel bakalım gel. Söyle sen bu sene iyi bir çocuk muydun yoksa kötü bir çocuk mu?
Sanırım bu sene kötü bir çocuktum.
Neden bunu sakınarak söylüyorsun yavrucuğum? Gurur duyarak söylesene. Demek kötü bir çocuktun ha. Peki bu sene ne tür bir kötülük yaptın?
Küçük kardeşimi kıskandığım için ona kötü davrandım. Annemler olmadığı zaman onun canını acıttım.
<laughs> Bravo, bravo. En sevdiğim kötülüklerden bir tanesi. <laughs> Demek küçük kardeşini canlı yaktın ha. İşte çok güzel oyuncaklara hak ettin. Al bakayım bunu. Al bu tabancayı. Al bunu da. Al. <laughs> Hem bunlarla küçük kardeşinin canını daha fazla yakabilirsin. Al hepsi senin. Haydi, haydi aferin. Gurur duydum, gurur. Oh. <laughs> Kendime geldim be.
İşte bu adam çocuğumu korkuttu. Ne biçim Noel Baba çalıştırıyorsunuz böyle?
Ne diyor bu be?
Çalışma izninizi görebilir miyim?
Aa ben de şimdi çalışma iznimi <laughs> çıkartıyordum size. Ay bu çuval çok karışık. Çalışma <laughs> içinde hemen oyuncaklarını al. Aa ben onu geyikli kızağımın orada bırak. Hemen alayım onu da. Ben de aa orada kuş var bak. Tabii tabii. <laughs>
Selam kızlar.
Hoş geldin Selena.
Aslında ben sizi bu saatte ayakta beklemiyordum ama yine de bir uğrayayım dedim. Işığın açık olduğunu aslanım görmedi herhalde.
Evet, çünkü Aslı yenge evde yok. Yoksa bizi kesin rencide ederdi.
Aa, nerede ki?
Amcam ve Kıvılcım'la birlikte tatile gittiler.
Evet, yılbaşını bir daha evinde geçireceklermiş.
Biz de sıkıntıdan patlayacağız maalesef.
Aa, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Sen de yılbaşında bizimle olsana Selena.
Evet ya, çok eğleniriz.
Kızlar inanın ben de çok isterdim. Ama maalesef imkansız. Ya çünkü hani Burak'ın arkadaşı Kuzey'i biliyorsunuz. O bizi çıktığı bara davet etti.
Ya.
Neyse, hiç olmazsa sen şanslısın. Sen bari bizim gibi evde oturup patlama sıkıntıdan.
Ya kızlar emin olun sizle olsam daha çok eğlenirim. Ya ben ya o Kuzey'i ne bileyim böyle samimi bulmuyorum. Ya bir türlü olumlu elektrik alamadım. Ama Burak'ın arkadaşı mecburen gideceğim yani.
Keşke biz de gelebilseydik.
Keşke, emin olun o zaman çok eğlenirdik. Ama maalesef yaşınız tutmuyor.
Evet doğru.
Zaten gelmemeniz için başka bir sebep daha var kızlar.
Ne?
Kuzey Burak'ın öğretmen arkadaşlarını da çağırmış partiye.
Yani Fitnat Hoca'yı.
Ve Alamet Hoca. Yok yok, ben yaşım tutsa da gitmezdim.
Aynen.
Nazlıcığım, sen neden durgunsun? Yoksa yılbaşını evde geçireceğin için mi?
Biraz ama daha çok şey için.
Ne için?
Noel Baba yokmuş Selena. Kıvılcım söyledi. Hem benimle çok dalga geçti. Noel Baba'ya inanıyorum diye.
Nazlıcığım konuşmuştuk ya seninle bunları.
Ya evet Nazlı. Güzelce anlatmaya çalıştık ama inanmadı.
Selena sen söyle. Noel Baba var mı yok mu?
Kızlar, bakın ne diyeceğim. Hadi gelin ufak bir gezintiye çıkalım. Ne dersiniz?
Gezinti mi?
Harika.
Nereye gideceğiz?
Sürpriz. Hem bu gezintimiz sırasında Nazlı'nın sorusuna da cevap ararız, olur mu? Hadi gelin. Eller, gözler.
Ohohohoho! Aferin çocuklar, aferin. Biraz daha çok çalışmamız lazım. Yeni yıla az zamanımız kaldı çocuklar. Hadi çocuklar.
Geldik.
İnanmıyorum.
Merhaba Noel Baba.
Hoş geldiniz çocuklar.
Selena, bu Noel Baba gerçek Noel Baba değil mi?
Evet kızlar, şu anda tam olarak gerçek Noel Baba'nın karşısında duruyorsunuz.
Ben size demiştim. Noel Baba var diye gerçekten.
Elbette, elbette gerçekten varım çocuklar. Gerçi şu an yoğun bir hazırlık dönemi içindeyiz ama size kısaca hikayemi anlatayım. Madem buraya kadar geldiniz. Ben aslında masal kahramanıyım.
Yani tam olarak masal da sayılmaz. Halk efsanesi denilebilir.
Ama sen gerçekten varsın.
Elbette gerçekten varım. Ama çocuklar belli bir yaşa gelene kadar varım. Zamanla bana olan inançları büyüdükçe yok oluyor. O zaman ben de onların dünyasında olamıyorum. Bakın çocuklar, önemli olan akıllarda, beyinlerde, hatta kalplerde var olmak. O zaman sonsuza kadar yaşarsınız.
Ben 100 yaşına da gelsem size inanacağım.
O zaman ben de sana hep hediyeler getireceğim.
Yaşasın.
Gel bakayım yanıma küçük kız. Söyle bakayım ne hediye istiyorsun? Ama kulağıma söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Tamam anlaşıldı. Tamam küçük kız. Ben şimdi gitmeliyim izninizle.
İzin sizin Noel Baba, teşekkür ederiz.
Ho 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 ho. Hadi bakalım Noel Baba geliyor. Ho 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 ho. Hoşça kalın çocuklar.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.